Selamünaleyküm. Bugünkü konumuz meddi lazımın kısımları. Daha önceden meddi lazıma küçük bir giriş yapmıştık. Meddi lazım neydi? Med harfinden sonra lazimi sükun gelirse biz orada dört elif miktarı uzatarak okuyorduk. Yani meddi lazım yapıyorduk. Şimdi ise kısımlarına bakacağız. Dört kısıma ayrılıyor. Birinci kural meddi lazım kelime-i musakkale. Met harfinden sonra sebebi met olan lazimi sükunun şeddeli olmasıdır. Yani biz şeddeli okuduğumuzda çift olarak gördüğümüz harf, hani birincisi cezimli, ikincisi normal harekeli oluyor ya, bundan bahsediyoruz. Hemen örneğimizde bir bakalım ne demek istiyorum diye. El-hakkatü derken kelimemizde hemen açıyorum kelimemizi, yazılışını. Elif lam takısı gelmiş zaten. Elif harekeli, lam cezimli. Sonra ha harfini görüyorum. Harekesi var. Sonra asar, el hakkatü kelimesindeki asar ne diyordu? Benim içimde gizli bir met harfi var ama sen görmüyorsun. Senin için kolaylık olsun diye ben senin yerine küçük bir işaret bırakıyorum diyordu, değil mi bize? Asardaki meti görmeniz için ben oraya yazdım. Sonra bizim normal met harfimiz olan elif gelmiş. Sonrasında e, şeddeli bir şekilde kaf harfini görüyorum. Kaf harfindeki şeddeyi açtığımda birinci kaf harfi cezimli, ikinci kaf harfinin harekeli olduğunu gördük değil mi? Kolaylık olması açısından size böyle açtım ben. Yani burada gördük ki meddi lazımdan sonra şedde aynı kelimede gelmiş. Biz de burada meddi lazım kelime-i musakkale var diyoruz. İkinci kuralım. Meddi lazım kelime-i muhaffefe. Met harfinden sonra sebebi met olan lazimi sükunun cezimli olmasıdır. Hemen örneğime geçiyorum. El-ene dediğim zaman hemen yazılışını açıyorum. Elif'i görüyorum orada. Elif e, harekeli bir şekilde gelmiş. Sonra bize asarı göstermiş zaten Kur'an-ı Kerim'de. Asar ne diyordu? Benim içimde gizli bir met var ama sen görmüyorsun diyordu. Ki zaten orada asar bulunmasa bile yine met harfinden, sebebi metten elif gelmiş zaten oraya. Zaten uzatacaktık yani elifi biz her halükarda. Sonra bir bakıyorum lam cezimli bir şekilde gelmiş. Hiç şedde koymadan direkt lam tek başına cezimli olarak gelirse biz diyoruz ki buradaki meddi lazımın çeşidi meddi lazım kelime-i muhaffefedir.
Bunu gördük zaten. Hemen e, üçüncü kuralıma geçiyorum. Üçüncü kuralımda meddi lazım harfi musakkal. Yani kuru, e, yukarıda kelimedeki musakkali gördük ya, şimdi harfteki musakkali göreceğiz. Harf dediğim zaman ne olabilir? Tabii ki mukatta harflerinden bahsediyorum. Ee, Kur'an-ı Kerim'de sure başlarına gelen ve anlamları kapalı olan harflerden bahsediyorum. Tabii ki biz de görünüşü değil de yazılışı değil de daha çok okunuşuyla ilgileneceğiz şimdiki kurallarımızda. Harfi metten sonra sebebi met olan lazimi sükunun mukatta harflerinde şeddeli olarak gelmesidir. Hemen örneğime bakıyorum. Elif, lam, mim dediğim zaman hemen okunuşunu açıyorum. Görünürde bana hiçbir kural gözükmüyor ama ben bunları neden uzattım? Hemen okunuşunu açtığım zaman anlayacağız. Elif'in okunuşunu açtığımda harekeli elif, lamın harekesi esre ve cezimli f'yi görüyorum. Hemen lama geçiyorum. Harekeli lam, üstün harekesi bulunan lam harfini, met harfi olan elif harfini, e, cezimli olan mim harfini görüyorum. Sonra e, mim harfinin okunuşuna bakıyorum. Esre harekesi bulunan mim harfi, sonra met harfinden y harfi ve cezimli mim harfini görüyorum. Mim harfinden sonra okunuşta yine mim harfi gelmiş. Ben ne yapıyordum? Bir kelimenin kendisi cezimli olup arkasından hareketli bir şekilde yine kendisinin aynısı gelirse ben o kelimeyi sanki şeddeliymiş gibi okuyordum. Burada da yine görüyorum ki lamda gördüğünüz gibi harekeli bir harf olarak gelmiş. Elif de met harfi olarak gelmiş. Böylece biz ne diyoruz? Met harfinden sonra şedde gelmiş diyoruz. Burada meddi lazım var diyoruz. Harfte karşılaştığımız için de meddi lazım harfi musakkal diyorum. Okunuşta yaptığım için harfi musakkal diyorum. Eğer yazılışta direkt görseydim kelimeyi musakkal diyecektim. Hemen dördüncü kuralıma geçiyorum. Meddi lazım harfi muhaffef. Harfi medden sonra sebebi met olan lazimi sükunun mukatta harflerinde cezimli gelmesidir. Hemen örneğime bakıyorum. Yasin dediğim zaman sin, sin harfinin ve ya harfinin açı okunuşundaki açılımını yapıyorum. Ya harfi e, Y'nin harekesi üstün, yanında met harfinden elif gelmiş. Sin de e, sin harfi Esre olarak gelmiş. Sebebi metten Y gelmiş. Nun cezimli bir şekilde gelmiş. Burada sebebi metten Y gelmiş sin harfinin yanında. Sonrasında cezimli bir nunu gördüğüm için diyorum ki met harfinden sonra cezim geldiği için burada meddi lazım vardır. Harfte geldiği için harfi muhaffef diyorum. Kelimede gelseydi kelimeyi muhaffef diyecektim. E, dört elif miktarı, yani üç veya dört elif miktarı uzatmamız caiz. Yani kesinlikle uzatmamız gerekiyor. Allah'a emanet olun.